El Esmaül Hüsna 1. cildi okurken sayfa 365'te salih amel tek başına işlenmez, cemaat halinde işlenir demişsiniz. Bunu biraz açıklar mısınız efendim? Salih amel tam olarak ne demektir? Çok teşekkür ediyorum. Kızınız Kevser demiş efendim.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Tek başına işlenen salih amel başka, cemaat halinde işlenen salih amel başkadır. Allah ayet-i kerimede ey iman edenler Allah'ın yardımcıları olun. Kime yardım ediyorsun? Allah'ın kullarına yardım ediyorsun. Allah'ın vahyini onlara taşıyorsun. Hidayeti taşıyorsun, marifeti taşıyorsun, hikmeti taşıyorsun. Ahlakın da halinde Resulullah Efendimiz'in ahlakını taşıyorsun. Allah'ın rahmetini taşıyorsun. Bu salih amel. Salih ameli üzerinde gösterip bu sefer diğer insanları da ıslah etmeye çalışıyorsun orada. Allah bunu kendisine yardım olarak kabul eder. Onun için cemaat halinde yapılması gerekir. Bir kişinin yapması mümkün değildir. Bir de Allah yeryüzünü ifsad edenler, bir de ıslah edenler. İslah edenler beraber salih amel işleyenlerdir. İfsad edenler de beraber fesat çıkaranlardır. Önce salih amel işleyenlerden olmak gerekiyor. Ama bunu yapabilmek için de önce kendimizi ıslah etmiş olmamız lazım. Bu bir safha ötesidir. Yani bir kul kendi nefsini ıslah etmemiş de, temizlememiş de, tezkiye etmemiş de, salih bir kul olmamışsa, insanlara nasıl yardım edebilir? Edemez. Onun için kendisi için yaptığı güzellikler onu ıslah eder ama bu yarımdır. Yarımın da yarımıdır. Bu sadece kendini düşünmüştür. Ama Allah artık kendinden geç diyor. Kendini aş yani. İslah etmeye çalış. İslah edenlerle beraber olmaya çalış. Mesela Resulullah Efendimiz bir yere İslam'ı götürmek için, orada müminlere, Müslümanlara mani oldukları için oraya savaşa gittiğinde tek başına gitmiyor. Hep beraber gidiyorlar. Yani cemaat halinde gidiyorlar. Bu her zaman bu böyledir. Ya da bir hayri bir yere taşıyacak, hidayeti bir yere taşıyacak. Evet, birilerini evet, birkaç kişiyle beraber gönderiyor. Gidin şunu şöyle yapın der. Dolayısıyla hepsi bir cemaat, her biri bir yerde bir şeyler yapıyor. İnsanların ıslahı için, güzel ahlaka bürünmeleri için, iman etmeleri için, Rablerine dönmeleri için, birbirlerine rahmet olmaları için.
Ya hiçbir şey yapmaz insan ya da tam tersini kötü yapar. Onun için Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Kitabı, Kur'an'ı, kitabı sonra gelenlere miras bıraktık. Kimi orta yolu seçer, kendisiyle meşguldür yani. Kimi evet, haddini aşar, ters tarafa gider. Kimi Allah'ın izniyle hayırda yarışır. İslah edenler hayırda yarışanlardır. Onun için Allah illellezine amenu ve amilus salihat, iman edip salih amel işleyenler hep karşılığı cennet dedi. Sevap demiyor orada. Şöyle bir karşılık alır demiyor. Karşılığı cennet. Neden? Gönlü cennet olmuş, gönülleri cennete çevirmeye çalışıyor. Böyle bir çabası, gayreti, derdi vardır çünkü. Evet, onun için bu salih amel tek başına işlenen değildir. Öteki kendisini güzelleştirdiği için ona ahsen amel deniyor. Evet.